yirmi bir Eylül'de gökyüzünde gerçekleşecek güneş tutulması terazi burçlarına içsel dünyalarını temizleme ve yenilenme fırsatı sunuyor. Geçmişin yüklerinden arınacağın, bilinçaltını şifalandıracağın ve ruhsal gücünü yeniden keşfedeceğin bir zaman başlıyor. Terazi ve yükselen terazi için bu tutulma Başak Burcu'nda on ikinci evde gerçekleşiyor. Ruhsal çalışmalar, gizli konular, bilinçaltı ve içsel dönüşüm alanında güçlü başlangıçlar sunuyor. Önümüzdeki aylarda ruhsal gelişimine odaklanabilir, meditasyon ve şifa çalışmalarıyla içsel gücünü arttırabilir ya da geçmişten gelen kapanmamış defterleri nihayete erdirebilirsin. Şubat iki bin yirmi altıya kadar etkisini hissettirecek bu tutulma sana bilinçaltındaki engelleri aşma ve hayatını daha hafif bir şekilde yaşama şansı veriyor. Ruhsal farkındalık, gizli düşmanlıkların ortaya çıkması ya da içsel cesaretini arttıran deneyimler bu dönemin önemli getirileri olabilir. Önümüzdeki beş ay boyunca kendini izole etmek yerine içsel dünyanı güçlendirmeye, gereksiz korkulardan arınmaya ve bilinçaltını sağlıklı yöntemlerle şifalandırmaya dikkat edersen iyi olur. Bu dengeyi sağladığında tutulma sana sadece derin bir rahatlama değil, kalıcı bir içsel güç de getirecek. Zerafeti ve denge arayışıyla tanınan terazi burcu olmaktan mutluysan yorumlarda paylaş ve her döneme özel terazi burcu içeriklerini kaçırmak istemiyorsan takip etmeyi unutma.